Günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Saat şu anda sabahın 7'si. Ben eşim işe gideceği için hemen bir kahvaltı hazırladım. Ben onunla birlikte yiyeceğim. Böyle sabahın erken saatinde bir kahvaltı yapalım. Çocuklar uyuyorlar. Onlar uyandıktan sonra onlara da kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi markete gidiyorum. Çocuklar evde. Ekmek alacağım. Kızım istediği bir şeyler var, onları alacağım. Ondan sonra peynir falan alacağım. Bir de BİM'e bakayım diyorum, ne var ne yok. <laughs> Onlara bir bakalım. Ondan sonra bakalım nereye alacağım. Şimdi BİM'e geldim, bakıyorum. Aktüel ürünlerde neler varmış. Şunlardan almıştım ben lacivertini. Bu da güzelmiş. Ama evde çok büyük bunları almak istemiyorum hiçbir şey. Şundan lazım aslında ama ayaklı süpürgem var, onun için almayacağım.
Şunları merak ettim ama bunlar boyalı herhalde. Borcamın tepsileri var ama boyalıdır bunlar kesin. Onun için almayacağım. Şunlar var, güzelmiş. Şu kavanozlardan alsam mı acaba? Alsam mı, almasam mı? Çay tabakları. Şunlar melamin. Ya bu saksılar bayağı büyükmüş. Küçük görünüyordu ama bayağı büyük bunlar. Şunlardan alsam mı acaba? Vakumlu.
Onun şeyini merak ettim. Şöyle.
Şu vakumlulardan alsam mı banyo için?
Aha. Güzel
Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama.
Bir şey gibi. Daha önce
Ha, şu şeylerden alayım bir tane.
sonra evde
Havlu asacağım. Ha, kağıt havlulukmuş bu. Hı.
çok şey altın gibi
Ha, şundan alayım bir tane.
O şekilde güzel. Neyse başka
Bir tane bundan alalım. Bir tane de şundan alayım. Banyoya koyarım belki. Tutar inşallah ama düşmezse. Şansa kadere. Şu ikisini alacağım. Bunları banyoya delik delmemek için yaptırmıyoruz. O yüzden alacağım. Şunlardan almıştım zaten. Şu sabunluktan alsam mı acaba? Fiyatlarına da hiç bakmadım yalnız. 14.90'mış. Ama gerek yok bundan. Ya da mutfağa mı alsam? Alsam mı almasam mı? Gerek yok. Şunları alıyorum şimdi.
Alışverişimi tamamladım. Şimdi doğru eve gidiyorum. İşte aldıklarım burada. Eve gidince görürüz artık. Neler almışız bakalım. Evet, nihayet eve geldim. Çocuklar hala uyuyorlar. Baya erken saat çünkü. Ben şimdi neler aldım? Önce BİM'e uğradım. Demiştim ya banyom için şampuanlarımı nereye koyacağım bilemedim. Ondan sonra şundan bir deneyeyim dedim. Vakumlu böyle. Banyo gereçlerini koyacağım bir şey aldım. Çünkü duvarı vidalamayı pek istemiyoruz. O yüzden bunu deneyeceğim. Bakalım inşallah düşmez. Düşerse de yine vidaları var. Belki takarız ileride ama şu anda düşünmüyoruz. Böyle bir şey aldım. Sonra havlu asmak için yine havluluğumuz yok. Vidalı olduğu için takmadık. Yine şöyle bir şey aldım. Vakumlu. Bakalım bu işe yarayacak mı? Sonra da şu, çok istemiştim bunu. Tesadüfen buldum bu sefer. Bunu ben deneyeceğim birazdan. Böyle nostaljik radyo aldım. Böyle nostaljik radyolar çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O yüzden bir tane aldım. Sonunda buldum nihayet. Dışarıda pahalı oluyor bunlar. BİM'de gayet uygun fiyata aldım bunu. Sonra sıcacık ekmek aldım. Yine simit aldım. Ondan sonra haşhaşlı aldım. Haşhaşlıyı çok seviyorum ben. Bir de yine mısır ekmeğimi aldım. Mısır ekmeği görünmüyor. Şimdi elimi sürmeyeyim. Ondan sonra ne olur ne olmaz diye böyle 5 kiloluk un ekmek falan yaparsam, yine ekmek yapma günleri gelebilir çünkü karantina falan olursa ekmek aldım. Bunlar gofret, toz şeker, yine Çitlio'nun kara şimşek çekirdeği. Ondan sonra şunu çok seviyoruz biz. Çocuklar da çok seviyor. Bu kahve dünyasının kendisinde çok pahalı. BİM'de gayet uygun oluyor bu çilekli draje. İki tane onlardan aldım. Benim kız saçının önlerini boyayacakmış. Ondan sonra illa anne boya al dedi. Modaymış bu şimdi genç kızlarda. Bir tane açıcı aldım. Bir tane de sarı renk aldım. Saçının önlerini boyayacakmış. Önce açacağız. Ondan sonra sarıya boyayacağız. O, kuaföre falan gidemiyoruz çünkü biliyorsunuz. Ondan sonra evde kendimiz yapacağız. Bakalım olacak mı? Olur inşallah. Peynirim bitmişti. Süzme peynir seviyor çocuklar. Onlar için aldım. Ondan sonra şu salamdan aldım birazcık. Çocuk seviyor oğlan. Sosis aldım. Kaşar peyniri aldım. Bir de konserve mısır aldım. Benim kız şey yapacak. Nedir o? Kumpir yapacak, kumpir. Kumpir yapacağı için de mısır istemişti. Onu aldım.
Market alışverişim de bu kadar. Bakalım hala uyanmadı bizimkiler. Onları bekleyeyim. Ondan sonra onların kahvaltılarını hazırlayacağım. Sonra gün neler getirecek bakacağız.
Canan Reçber, İçişleri Bakanlığı koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nca ülke genelinde başlatılan iç güvenlik operasyonları hız kesmeden sürüyor.
Böyle haberleri dinliyoruz. Bir yandan da kahvaltı hazırlıyorum oğluma. Şöyle salçalı sosis istedi.
Sizin de belirttiğiniz gibi Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca terör örgütü PKK'ya yönelik olarak yürütülen soruşturma kapsamında 101 kişi hakkında yakalama kararı çıkartıldı.
Şey istemedi. Sigara böreği istemedi patatesli. Bir de yumurta haşlıyorum. Beyaz peynir, bal, tereyağı, böyle kahvaltısını yapacak.
Kararın hemen ardından da Diyarbakır merkezli çok sayıda adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Diyarbakır, Adıyaman, İzmir
Efendim anneciğim.
Bunlar kimin?
ve İstanbul'da 113 adrese terörle mücadele
He?
Bunlar kimin?
ekiplerince arama yapıldı.
Nereye kaçıyorsun?
Yapılan aramalar
Da aralarında bulunduğu 4 partili hakkında 8,5 yıldan 20 yıla kadar hapis cezası isteniyor.
Minnoş radyom çok güzelmiş arkadaşlar, bakın. O kadar güzel ki sanki çocukluğumdaki gibi böyle.
Diyarbakır merkezli 4 ilde terör operasyonu düzenlendi.
Buralardan kendiniz ayarlıyorsunuz.
Aralarında avukatların da olduğu 101 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
Böyle sesini ayarlıyorsunuz. Çok güzel. İsterseniz MP3 kart takıyorsunuz şuradan.
O operasyonun ayrıntılarını alacağız şimdi. Caner Ocak.
Evet arkadaşlar, oturma odamızın hali böyle. Mert kendi odasında değil de bu oturma odasında oynamayı seviyor. Oyuncaklarını getirdi, böyle oynuyor oynuyor. Sonra topluyoruz. Ne yapıyorsun oğlum? Video izliyorsun. Hani ödev nerede ödev? He? Hadi ödev yapalım artık. Hadi bebişim. Hadi çocuğum. Ama oğlum bak, öğretmen ödev verdi. Birazını yaptı. Yaptırmaya çalışıyorum. Bir türlü yapamadık. Yapması lazım bunları, okuması lazım. Seri okuması lazım. Okuyor ama biraz daha hızlı okuması lazım artık, değil mi anneciğim? Hı?
Hızlı okuyorum ya. Labirent.
Evet, labirent.
Bunu yapacağım.
Tamam.
Nerede kalem?
Kalemliğin nerede? Kalemlik de burada. Kalemini de çıkar da oğlum. Hadi biraz daha yap. Dinlene dinlene yapıyoruz. Hepsini bir anda yapmıyoruz, yorulmasın diye. Bir yandan oynuyor.
Nerede kalem? Kurşun kalemim.
Kalemliğini aç. Kalemliğinde.
Kurşun kalem nerede?
İçinde oğlum. Bir yandan oyun oynuyoruz, bir yandan video izliyoruz, bir yandan ödev yapıyoruz. Böyle dinlene dinlene parça parça yapıyoruz. Aferin benim oğluma.
Şimdi bunu buradan buraya getireceğiz.
Heh. Evet, meleği o sesine ulaştıralım diyor Mert'ciğim. Hadi bakalım sen labirentini yap. O sesine ulaşabilecek mi bakalım Melek?
O değil.
Pardon. Evet, o diyor.
M.
Melek'i o sesine ulaştıralım diyor. Niye yanlış yapmışlar bunlar? Aa. M sesine olacaktı. Yanlış yazmışlar.
Nasıl?
Evet, Meleği M sesine ulaştıracağız.
Eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir.
Aferin benim oğluma. İşte böyle arkadaşlar.
Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur.
Ben de birazdan buraları toparlarım. Akşam yemeğinde de ne yapacağımı da
Sağlığımızın ve sosyal
Yanlış
bilmiyorum.
hayatımızın
Ha,
gitti.
güvencesi budur.
olsun, silginle sil. Yanlış gittiğin yolu silginle silip tekrar düzeltebilirsin. Ben de böyle oturuyorum, televizyon izliyorum, iş güç yapıyorum, çamaşır yıkıyorum. Günümüz böyle geçiyor.
Anne şimdi doğru oldu.
Aferin benim oğluma.
Demin yanlıştı. Değil mi?
Evet. Hava biraz daha güzel bugün. Yağmur yok, biraz daha açık. Ben de işte markete gittim geldim.
7 gün detoksu içerisinde spirulina, yeşil yapraklar ve CLA içerir.
Şimdi böyle evde oturuyoruz.
7 gün detoksu şimdi Seçkin Aktarlar'da.
Evet, akşama ettik arkadaşlar. Ben şimdi Kırmızı Oda'yı izliyorum. Bir yandan da kızımın saçını boyadık. <laughs> Yapmayın oğlum. Ondan sonra şimdi keyif yapıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler. Keyifli akşamlarınız olsun. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.